Şekillenecek yeni Suriye nasıl olacak sorusu şu anda tüm kamuoyunun merakla izlediği, takip ettiği, anlamaya çalıştığı bir konudur. Bir süreçtir tabii ki. Aslında sonda söyleyeceğimizi biraz başta söyleyip sonra da değerlendirmemizi yapabiliriz. Şimdi bu Heyet Tahrir el Şam ve liderliğini yapan Colani kimdir? Uluslararası alanda nasıl tanınan biridir? Prestiji nasıldır? Bu gerçekliği göz önünde bulundurarak şu tespitte hemen bulunabiliriz yani. Öncelikle Colani ve Heyet Tahrir el Şam'ın Suriye'de sağladığı kontrol ile uluslararası alanda kazanmakla yüz yüze kaldığı bir meşruiyet sorunu var. Yani bu meşruiyet sorununu neyle çözecek, nasıl halledecek?
Özellikle terörist bir örgüt olarak biliniyor hala.
Hem terör listesinde hem Amerika'da mesela Colani başına milyonlarca dolar para ödül konulan bir kişilik. Dolayısıyla Colani'nin meşruiyet sağlamasının tek kartı Suriye Demokratik Güçleriyle ve özerk yönetimle kuracağı ilişkilere dayanacak yani. Yani ancak onlarla doğru ilişkiler geliştirirse yeni Suriye'nin inşa edilmesinde Suriye Demokratik Güçlerinin, demokratik özerk yönetimin görüşleri alınıp yani tartışma ortamlarında hazır bulundurulması durumunda belki bir meşruiyet kazanabilir. Çünkü demokratik özerk yönetim uluslararası alanda önemli bir meşruiyet kazanmış bir sistemdir. Ve bölgenin en istikrarlı alanı halindedir. <clears throat> Suriye'deki sosyal ve kültürel dokuyu bunca savaş süreci boyunca hep korumuş bir alandır yani. Suriye'deki bütün kültürler, zenginlikler, dini, inançsal zenginlikler, mezhepsel zenginlikler, farklılıklar, etnik yapılar orada huzur ve istikrar içerisinde bir arada yaşayabiliyor ve kendi aralarında herhangi bir çelişki veya çatışma durumu yaşanmıyor. Dolayısıyla Colani'nin ve Heyet Tahrir el Şam'ın yeni Suriye'yi şekillendirirken burayı esas alması ve burayla doğru ilişkiler geliştirilmesi onun uluslararası alanda meşruiyetini yeniden kazanabilmesi açısından önemli bir nokta oluyor. Bunu öncelikle vurgulamak gerekiyor. Diğer yandan <clears throat> şu değerlendirme yapılabilir yani. Mevcut durumda gerek uluslararası güçler, işte koalisyon güçleri, Amerika, Avrupa'nın büyük bölümü, yine Arap ülkelerinin çoğunluğu, bölgede bulunan Arap aşiretleri, önde gelen kanaat önderleri, siyasi partiler, liderler, tanınmış kişilikler, hemen hemen herkes Suriye'de kalıcı bir ateşkesin sağlanması ve istikrarın, huzurun, refahın gelişmesi yönünde bir beklenti içerisinde yani. Türkiye dışında diyelim, herkes Suriye'de bir huzur ortamının, barış ortamının sağlanmasından yana. Bugün baktığımızda mesela Suriye genelinde istikrarı bozan tek ülkenin işgalci Türk devleti olduğu apaçık bir şekilde sırıtacak düzeyde gözler önünde yani. Bu gerçekliğin de görülmesi gerekiyor. Uluslararası kamuoyunun da bunu bilmesi gerekiyor. Diğer yandan TC'nin işgali altında bulunan alanlara da bir bakalım. Hani alana istikrar getirmek için bilmem ve benzeri gerekçeler ileri sürülerek Suriye topraklarının bir bölümünü işgal etti. Yanına aldığı SMO denilen çeteler ve DAEŞ artıklarıyla birlikte bunu yaptı. Bakalım mesela o alanlarda tamamen bir kültürel soykırım söz konusu. Demografik değişim, demografyada bir değişim söz konusu. Yani alan demografyasıyla oynanma gibi bir durum var. Diğer yandan halka dönük el uzatmadan tutalım, rehin alma, fidye karşılığında rehin almaya kadar yargısız infazlar, kadın tecavüzleri, her türlü ahlak dışı pratikler oralarda yaşanıyor yani. <clears throat> Suriye'nin yeniden nasıl şekilleneceğine ilişkin Ürdün'de yapılan bir toplantı son süreçte gündeme girdi. Tabii bu toplantıda Suriye bileşenlerin tümü hazır değildi. Öncelikle bunu söyleyeyim. Demokratik Özerk Yönetim'den herhangi bir temsilci bu toplantıda hazır değildi. Bu toplantının kararları hem Suriye Demokratik Meclisi tarafından olumlu karşılandı, değerlendirildi. Hem KSD Genel Komutanlığı tarafından, Mazlum Abdi tarafından olumlu değerlendirildi. Orada bazı prensipler üzerinde bazı anlaşmalar yapılmış. Yeni Suriye'nin nasıl inşa edileceği üzerine. Yine Colani'nin de pozitif açıklamaları oldu. Yani genel anlamda şunu diyebiliriz. Türkiye haricinde bölgedeki etkili olan bütün güçler Suriye'de kalıcı bir barışın ve ateşkesin sağlanması yönünde hep pozitif açıklamalar, olumlu açıklamalar yapıyorlar, sözler söyleniyor. Ama bazı şeylerin sadece söylenmesi yeterli değil. Mesela Ürdün'deki toplantıda İsrail'in Suriye topraklarındaki konumu işgal gücü olarak değerlendiriliyor. Ama Türkiye'ye dönük herhangi bir eleştiri ya da bir yaptırım gündeme alınmamış.
Herhangi